Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de koronavirüse karşı aşılamanın Perşembe ya da Cuma başlayacağı açıklandı. Ama ne kadar aşı tedarik edildiği henüz belirsiz. Sağlık meslek örgütleri ve muhalefet aşı anlaşmaları konusunda bilgi talep ediyor. Pandemiyle mücadele önlemleri kapsamında gastronomi sektörü paket servise geçti. %10 kapasiteyle çalıştığından dert yanan esnafa devlet yardımları yeterli geldi mi? Elektriğe %6 zam yapıldı. Vatandaşlar faturaları nasıl ödeyeceğini düşünürken Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi zammın geri alınmasını talep ediyor. Ve Eğitim Sen'e göre Türkiye'de 6 milyon öğrenci uzaktan eğitim platformu EBA'ya erişemiyor. Bu çocukların 200 bini Diyarbakır'da yaşıyor ve aileleri fırsat eşitsizliğinden dert yanıyor. Elektriğe yapılan zamlar vatandaşın faturasını kabartıyor. Elektrik Mühendisleri Odası'na göre artıştaki en önemli etken özelleştirme. Vatandaş faturaları nasıl ödeyeceğini düşünürken Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi verginin düşürülmesini ve zamların geri alınmasını savunuyor.
336 lira fatura gelmiş. Şimdi geçtiğimiz ayda benim hatırladığım kadarıyla 230 küsür bir şeydi.
İktisatçı Cüneyt Akman elektrik faturası karşısında şaşkına dönenlerden sadece biri.
Evde genellikle bir kişi oluyoruz. Benim kullandığım, işte şu anda sizle kullandığım laptop. Vaktimin büyük bir bölümü bunun başında geçiyor. Onun dışında da pek de bir şey kullandığımız yok. Diyelim ki Covid'den dolayı eve kapandık, çok kullanıyoruz falan ama öyle de bir şey yok. Çünkü önceki aylara göre çok yüksek artışlar var. Türkiye'de geçen sene elektriğe %6 zam yapılmış gözüküyor. O da bir tek Ekim ayında. Bir de Ocak ayında yeni zam yapıldı. %6 o da.
Akman bir iktisatçı olarak gelen faturaya açıklık getiremiyor.
Sonuçta ortada bir acayiplik var. Bu acayipliği ben iktisatçı olarak açıklayamıyorum. Çünkü TÜİK'in rakamları bunu açıklamıyor. İnsan her şeyinden kısabilir ama elektriğinden, suyundan kısamaz ki. Yani doğalgazdan bile kısarsınız ama elektrikten kısamazsınız.
Elektrik tarifelerinde her yıl 4 defa değişiklik yapılıyor.
2020 yılı sonu itibariyle 12.29 zamlanmış. Burada en büyük payı da elektrik dağıtımdaki zam oranı oluşturuyor. Bundaki zam oranı %16.04. 31.12 tarihi itibariyle elektrik dağıtımının 21.23 kuruşken 1 Ocak itibariyle 24.64 kuruş. Bu da %16.04'lük bir orana denk geliyor.
Kocatepe de elektriğin temel haklardan biri olduğunu hatırlatıyor.
Bu zamları biz kabul edilebilir bulmuyoruz. KDV, işte elektrik kullanım bedeli, TRT payı, enerji fonu diye toplanan %18'de KDV ile beraber %25'e varan bir bedel. Biz bunun da mutlaka çok cüzi bedellere düşürülmesini, %3-5 gibi, %2 gibi bedellere düşürülmesi gerektiğini söylüyoruz.
70 yaşındaki emekli öğretmen Ayten Uyan'ın Kasım'da 198 lira tutan elektrik faturası Aralık'ta 349 lira gelmiş.
Yalnız bana değil, binada oturan pek çok kişiye böyle geldi. Ben tek olduğum için sorun yaptım. Aynı binada ablam da oturuyor tek başına. Ona 450 geldi. Yani kullandığımız elektrikli eşyalar belli. Ben sadece bir odayı elektrikli sobayla ısıtıyorum. Çok fazla zam geldi elektriğe. Artık herhalde lamba yakacağız. Ocak, odun yakacağız yani.
Cemil Kocatepe elektriğin 2021 itibariyle 2016'ya kıyasla %93,54 zamlandığını, zamların geri alınması ve verginin düşürülmesi gerektiğini söylüyor. Elektrikteki fiyat artışında özelleştirmenin büyük payı var.
Tek elden yönetilmesi gereken, planlanması gereken bir şeydir, sistemdir. O zaman bunların maliyetlerinin çok aşağı çekileceğini toplum görecektir. Biz bunu özelleştirme yapıldığı zaman da biz bu itirazlarımızı yaptık ve bunun sonuçlarını hakikaten toplum olarak çok ağır ödülüyoruz bu bedelleri.
Kocatepe elektrik yönetiminin kamusallaştırılması gerektiğini savunuyor.
Pandemiyle mücadele önlemleri kapsamında gastronomi sektörü paket servis hizmeti verebiliyor. Birçok işletme işlerinin azaldığından dert yanarak tıpkı AVM'lerde olduğu gibi yeme içme sektöründe de HES kodu uygulanmasının başlamasını talep ediyor. Ama halk sağlığı uzmanları bu öneriye vaka sayılarını artıracağı endişesiyle sıcak bakmıyor. Yeme içme sektöründeki esnaf devlet yardımlarına rağmen iflas korkusu taşıyor.
Karantinadan önce güzel bir işleyişimiz vardı. Gayet hafta sonlarıyla birlikte doluluk oranımız %90'a varıyordu. Ama maalesef karantinayla birlikte özellikle pandeminin bu kadar çok ağır bir şekilde etkilerini gördüğümüz zaman işlerimiz açıkçası hızla düşmeye başladı ve paket servisine dönmek zorunda kaldık. Alınan kararlardan dolayı.
Zülfü Çapar İstanbul Beyoğlu'nda bir kafe ve lokantanın işletmesini yapıyor. Önceleri 100 kişiye kadar ağırlayabilen işletmesinin korona tedbirleriyle beraber günde 30 kadar paket servis yaptığını söylüyor.
Şu an %10 kapasitemizle çalışıyoruz. Personel çıkarımlarımız meydana geldi. Ve bu çıkarımlarda aslında üzülerek söylüyorum, gündelik olarak hayatlarını devam ettiren insanlar vardı.
Maalesef hükümetin destek programı bize yeterli değil ve bundan dolayı zor durumda kalıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi içerisi boş.
Ülke genelinde yeme içme sektöründeki esnaf ve işletmelerin sayısının 400 bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Hükümet pandemide bu işletmelere çeşitli yardımlar yaptı. Bunlar içinde büyük şehirdeki esnafa 1000 liraya kadar kira yardımı, %18'lik KDV oranının %8'e düşürülmesi, %10'luk stopaj indirimi, kredi ve ödeme erteleme desteği, hazineye bağlı turizm işletmelerine ödeme ertelemesi sağlanması ve çalışanlara kısa çalışma ödeneği verilmesi gibi yardımlar var. İşletmelerin çoğu bu yardımları yeterli görmezken kapılarını yeniden açmak için gün sayıyor. En son gündeme gelen konu HES koduyla restoranlara girişlere müsaade edilip edilmeyeceği oldu. HES kodu meselesini bakanlığa bizzat yazdım. Şartımız eski düzene göre masaların boş bırakılması kaydıyla mesafenin sağlanması, hijyen koşullarının harfiyen uygulanması ve uymayan işletmelere de ceza kesilmesi. Saitoğlu'nun öne sürdüğü bu şartlar işletmelerden de destek görüyor.
HES kodu bizim için bir nebze daha iyi olabilir. En azından tam açılmasak bile HES koduna göre içeri alımlar meydana geldiği takdirde bizim için avantaj sağlayabilir. Çünkü bu süreç çok zor bir süreç. Bundan dolayı bir nebze de olsa işlerimizi rahatlatacağını düşünüyorum.
AVM'lere, mağazalara, diş poliklinikleri gibi pek çok girişte HES kodu uygulaması var. Yeme içme sektöründeki işletmeler benzer şartları kendilerinin de sağlayabileceğini savunuyor. AVM'lere HES koduyla giriş yapılabiliyorsa aynı uygulama bizde de yapılabilir. Bizim müşterimiz günlük hayatını idame ettiren beyaz yakalı, mavi yakalı müşteridir. Bunların çalıştığı yerde bulaş olsa zaten çalışamazlar. Bunun denetimi çok kolay. Şu anda 1/4 ciroyla çalışıyor esnaf. Bize can suyu olur. Ancak HES koduyla restoranlara giriş konusunda sağlıkçılar esnaf kadar iyimser değil. Bu uygulamanın bulaş riskini artıracağı görüşündeler.
Bu hastalıkla ilgili elimizdeki en büyük silah fiziksel mesafeyi korumak. Kişilerin bir araya gelmesinin de engellenmesinin çok önemli katkısı olduğunu gösteriyor. Bizde alınan bir takım önlemler var ve bu önlemlere bağlı olarak bir 6-7 hafta öncesine göre baktığımızda vaka sayısında önemli bir azalma olduğunu görüyoruz. Sağlık açısından bu önlemlerin sürdürülmesi doğru. Ama bu kişilerin de ekonomik anlamda yaşadığı sıkıntıların giderilmesi için çalışma yapılması.
DW Haber'in ulaştığı yetkililer HES koduyla restoranlara girilmesiyle ilgili düzenlemede biraz daha beklemek gerektiğini, dünyadaki virüs mutasyonlarının Türkiye'de vaka sayısını arttırıp arttırmayacağını görmek gerektiğini kaydettiler.
Pandeminin bitmesi için gözler aşıda. Türkiye'de aşı uygulaması Perşembe ya da Cuma günü başlıyor. Sağlık Bakanlığı aşılamaya Aralık ayında başlamayı ve 20 milyon dozda aşı temin etmeyi planlıyordu. Ancak şu an Türkiye'nin elinde Çin'den gelen 3 milyon doz aşı var. BioNTech Pfizer'la anlaşmaların akıbeti ise belirsiz. Yaygın aşılama konusunda gecikildiğini savunan sağlık meslek örgütleri ve muhalefete göre aşı anlaşmaları ile ilgili tüm bilgiler kamuoyuna açıklanmalı.
İnşallah böylece belirlenen sıralamaya göre Perşembe veya Cuma inşallah bu kampanyamız başlamış olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan aşılamanın başlayacağını duyurdu. Aşının aile sağlığı merkezleri ve tüm hastanelerde yapılması planlanıyor. Ancak bazı belirsizlikler sürüyor. Onların başında da Türkiye'ye ne kadar aşı geleceği sorusu bulunuyor. Sağlık Bakanı Koca aşılamanın 11 Aralık'ta başlayacağını ve Aralık ayı içerisinde Türkiye'ye muhtemelen 20 milyon doz aşı geleceğini açıklamıştı. Şu anda bilinen Çin'den 3 milyon doz aşı geldiği.
50 milyon doz üzerinden bir anlaşma yapıldığı söylendi. Ve bu şekilde 50 milyon doz gelecek galiba ama şöyle bir sıkıntı var. İlk başta 30 milyon doz geleceği söylendi. Bu iyi bir rakamdı ilk başlar için. Ancak sonradan bu 3 milyon doz geleceği söylendi. Sonrası yine meçhul. Ne kadar doz gelecek, ne zaman gelecek, geldiği zaman kimlere yapılacak, bunlar nerelerde uygulanacak, uygulama yerleri acaba tam olarak hazır mı? Ayrıca bir aşı merkezleri kurulacak mı? Bunların soruları açıklıkla bakanlık tarafından net bir şekilde ifade edilmiş değil ne yazık ki.
Sinovac'la yapılan anlaşmaya dair belirsizlik Pfizer-BioNTech aşısı konusunda da söz konusu. BioNTech'in sahibi Uğur Şahin Aralık ayında Anadolu Ajansı'na Türkiye'ye ilk aşamada 550 bin doz, sonrasında 4,5 milyon doz aşı gönderileceğini söylemişti.
Bunun arkasında da 30 milyon dozluk bir anlaşma yapıldığı söylendi. Ama şimdi biz dün Cumhurbaşkanlığı bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Alman firmasıyla da görüşmelerimiz devam ediyor dedi. Bir anlaşma yaptık ama henüz sanki böyle muallakta olan bir söz söyleyerek henüz tam da bir anlaşma yapılmadığı gibi bir izlenim edinilebilir açıkçası o açıklamadan. Burada eğer net bir anlaşma yapılmamış gibi bir şey var, durum var sanki. Çünkü sürekli olarak şeyler değişiyor. Tarihler değişiyor, gelecek dozların miktarı değişiyor.
Tıpkı Türk Tabipleri Birliği gibi muhalefet de hükümetin aşılar konusunda yaptığı anlaşmaların içeriğinin açıklanmasını istiyor.
Bir yıldır hem vakalarda yanlış söylediler, yanlış ve yalan beyanlarda bulundular. Hasta sayılarında vefat edenlerde yanlış bulundular ve maskede aynı şekilde çok ciddi istikrarsız bir süreç izledik. Şimdi de aynı şekilde ellerine yüzlerine bulaştırabilecekleri bir aşı sürecini yaşıyoruz.
Muhalefet yaygın aşılama konusunda Türkiye'nin geride kaldığı görüşünü savunuyor.
O 50 milyon doz için bir sözleşme yapıldı mı? Bu sözleşmelerin ayrıntıları neler? Bu aşının fiyatı nedir? Aracı firma kullanıldı mı? Aracı firma buradan para kazanıyor mu gibi sorularımıza hala cevap alabilmiş değiliz. İlk ay içerisinde 20 milyon dozluk bir aşılama yapılacağı ifade edilmişti. Ama şu anda bir kişi bile aşılanmış değil. Dolayısıyla Türkiye aşı yarışında ve aşı uygulamasında son derece geride kalmış durumda. Türkiye'nin mutlaka bütün dünyanın tercih ettiği ve ilk etapta kullanıma başladığı Pfizer-BioNTech aşısında da ilerleme kaydetmesi gerekiyor.
Sağlık Bakanlığı yetkilileri aşılar ve takvim konusunda kamuoyunun düzenli olarak bilgilendirildiğini kaydederek herkesin etkin ve yeterli aşıya ulaşacağını belirtiyor.
Pandemiyle mücadele amacıyla Türkiye'de 18 milyon öğrenci uzaktan eğitim alıyor. Milli Eğitim Bakanlığı yüz yüze sınavları yarı yıl tatili sonrasına erteledi. Bu nedenle öğrencilere EBA'daki performanslarına göre not verilecek. Bu karara EBA'dan yararlanamayan 6 milyon öğrencinin aileleri ve Eğitim Sen tepkili. Uzaktan eğitimin notla değerlendirilmesinin fırsat eşitsizliğini derinleştireceği uyarısında bulunuyorlar. DW Haber, Diyarbakır'da çocukları EBA'dan yararlanamayan bir ailenin evine konuk oldu.
Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre Mart ayında geçilen uzaktan eğitimde 18 milyon öğrencinin 6 milyonu EBA sisteminden yararlanamadı. EBA'ya erişimin en düşük olduğu yerlerden biri de Diyarbakır. Yaklaşık 500 bin öğrencinin bulunduğu kentte 200 bine yakın öğrenci EBA'ya hiç erişemedi. O öğrencilerden 4'ü Donat ailesinin çocukları. Baba işsiz kalırken çocuklar internet ve cihazları olmadığı için 10 aydır eğitim alamıyor.
Mart'tan beri okula gitmiyorum. Pandemiden dolayı arkadaşlarım gibi derse giremiyorum. Derslerimden geri kalıyorum. Ben de derslerime girmek istiyorum.
Okul olmadığında beri canlı dersime giremiyorum. Ben de diğer ki arkadaşlarım gibi canlı derse girmek istiyorum. 8. sınıfa giriyorum. Mart'ta beri derse giremiyorum canlı derse. 4 kardeşiz, tablet, bilgisayar yok.
Çocuklardan biri ise okuyamadığı için inşaatta çalışıyor.
Yazıktır bu çocuklara. Eğitimsiz olmuyor öyle. Bir el atsınlar. Mesela bir tablet, bilgisayar, ne bileyim internet. Yani el atsınlar. Hayırsevenler varsa, şey varsa el atsınlar. Yani maddi durum olmadıktan sonra öyle herhalde öyle gidecek halimiz de yok. Yani 4 çocuktur. Bir değil, iki değil, 4 çocuk okutuyoruz. Büyük oğlum da okumadı.
İnşaatlarda sürünüyor çocuk. 17-18 yaşında bir çocuk şimdi 7-8 nüfusa bakıyor.
Bakanlığın yeni uygulamasına göre yüz yüze sınav yapılmayacak, öğrencilere EBA sistemindeki performanslarına göre not verilecek. Bu durumda EBA sistemine hiç giremeyen öğrenciler ya hiç not alamayacak ya da düşük not alacak.
Evinde akıllı bile telefon olmayan bir öğrenci bu internete nasıl girecek? O zaman performansı sıfır. Yani böyle bir sistem olabilir mi? Biz bu öğrencimize nasıl sıfır vereceğiz? Çünkü bu öğrencimizin yoksulluğu ömür boyunca hayatını etkileyecek bir noktaya gidiyor. Bu puanlar 6'dan 12. sınıfa kadar olan bu puanlar diplomalara yansıyor. Diploma notları da sınavlarda belirleyici oluyor. Elemeci bir sınavda bu puanları düşük verdiğiniz öğrenciler otomatik belirlenecek.
Kentteki sivil toplum kuruluşları ve eğitimciler de bakanlığın kararına tepkili. Sivil toplum örgütlerinden oluşan Diyarbakır Eğitim İzleme Kurulu bir an önce çözüm bulunmasını istiyor.
MEB'e çağrımız açık ve nettir. Öğrencilerimiz notlardan ibaret değildir. Pandemi döneminde sınıfta kalan politikalar ortadayken öğrencilere katılamadıkları dersler üzerinden not verilmesi doğru değildir. Salgın gerilediğinde okullarda yüz yüze telafi eğitimlerinin ardından öğrencilerin ölçme ve değerlendirmeye tabi tutulması gerekmektedir.
Türkiye'de örgün eğitime ne zaman geçileceği henüz bilinmiyor. Eğitim Sen'e göre sorunun çözümü yeterli önlem alınarak yüz yüze eğitimin başlamasında.
Diyarbakır'da EBA'dan yararlanamayan öğrencilere dair haberimiz ve çok daha fazlasına DW Türkçe'nin internet sayfasından ulaşabilirsiniz. Böylece DW Haber'in sonuna geldik. Yarın 18.25'te Facebook ve Twitter canlı yayınlarında buluşmak dileğiyle hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.